Evet arkadaşlar, oyunumuza hoş geldiniz. Hadi bakalım, coşuyoruz. Gerçi Kerem'le Süleyman abinin bana dediği gibi kolsuz Ayaz da oyuna geldi.
Ben ne diyorum konu Süleyman diyor. Ulan ben seni Anıl'a karşı savunmuş adamım.
Hadi lan.
Hacı <laughs> geçen yayında çok iyi savunuyordun beni. Yakaladım yani. <laughs> Canlı canlı yayında Kerem Baba.
Canlı yayında dedim, Süleyman'a dedim ki Ayaz gibi oldum dedim.
Ha ha, onu diyorum, aynen aynen. <laughs>
Kötü bir şey demedim yani.
Ya ya biliyorum baba ya, takılıyoruz tabii ki. Burada sizinle beraber birlikte zaman geçirmek en güzeli. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum saygıdeğer takım arkadaşlarım, kardeşlerim. Sizlerle oyun oynamak her zaman bir ayrıcalıktır.
Nezih bir ortam da var burada.
Nezih bir ortam var.
Aa!
Nerede abi? Abi nerede?
Ya elimde pompalı var ya.
Nerede?
Ortada ortada göbekte.
Ananı sikim. Beni de vuruyor.
Göbekte ya.
İşaret atsana, işaret.
Lan göbekte lan ortada ya.
Bazuka kaldı elimde.
Alanda ya.
Aldım.
Alanda ya.
O baba şov.
Aldım. Aldım aldım aldım. Ay Allah'ım, mermi bitti.
Ne tutmuyor bu karakter burayı ya.
Beyler self var burada. İşaretledim. Self var hacı abiler.
Süleyman selfie al.
Bedava self var.
Geri gel. Adam geri geldi.
Aha. Nerede? Adam var.
Burada burada burada. O öyle olmuyor. O öyle olmuyor. Ha illa beni amına koydum sen.
Para vereyim mi ikinci loadout için?
Ay ay adam geldi.
Nerede bu piç ya?
Tam da kartı alırken geldi amına koyayım. Aa kartı almamış lan.
Para vereyim ikinci loadout için.
At at.
Al. Evet, ne yapıyoruz beyler?
Hadi gidelim.
Gidelim, tamam. Adam var. Bir yerden sıkıyor. Görmedim. Ay.
Araba geldi. Araba araba araba.
Arkada çadırlardan geliyor.
Araba. Aa, burada burada.
İndi.
Burada.
Çadırlardan indi abi. Abi orada. Abi.
Geri gel lan.
Bounty'mizi alalım da.
Düştü.
Bot değil ya.
Üstünüzde üstünüzde.
Tamam. Nerede Kerem? Havada. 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 Prize'ine gidiyor muyuz?
Gidelim mi?
Ne diyorsanız ya, sıkıntı yok. Hacı abiler.
Hadi, hadi gidelim.
Olur. Yoldayım. Prison dolu çünkü biraz.
Hello guys. Ananı sikeyim.
<laughs>
Çıkma ipten. İpten çıkma.
Adamlar üstte mi altta mı?
Tamam. Tamam.
İpten çıkma.
Tamam.
Arka ipe gidiyorum, gelin.
Geliyorum.
Ne işin var? İsterse 5 tane yer, isterse 10 tane yer.
Şu anda arka ipe doğru geliyorum kardeşim.
Ona bakarsın o çorba yedi, köftesini bitirdi. Sen bitirdin mi? Hayır. Çorbanı yedin mi?
Ne diyorsun?
Hayır. Hayır. İki tane yedim. İki tane yedim.
Nerede? Ver bir tane.
<laughs> Mayına bastı.
Adam burada bir yerde ha. Oğlum adamlar alttan çıkıyor lan. Altta. Ha? Ne yapayım? Niye nerede?
Mert altında bounty var lan.
Ya bak.
<clears throat> Gelirse baba.
Silahım yok zaten. Adam şeyde kulede. Kerem kulede.
Hangi kule? Tamam.
Bura ha.
Tamam.
Ha düştü. Düştü.
Gök bölü salo.
Meto. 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 Şu altta. Meto.
Bounty alalım ya. Süleyman gel.
Bir dakika dur lan, adamla şey yapacağım.
Bounty gitti.
Adam üstünde.
Burada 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 burada. Burada.
Nerede?
Aha aha aha.
Ya abi. Ayar yapamadım ya. Meto geleceğim senin yanına. Meto geleceğim, bekle orada.
Üstad o zaman seni bir canlandıralım ya.
Okey. Kaldır abi sen. Ben direkt oraya gideceğim.
Üst kattalar Kerem.
Meteo.
Duyuyorum duyuyorum. Orospu çocuğu duyuyorum. Kulaklığım var kulağımda.
Kim o? Ne oldu? Öldü mü o?
Öldü.
Nerede o? Benim perkimi aldı piç.
Öldü.
Perkimi aldı piç. Nereye attınız ya?
O binanın en alt katında.
Burada bak ben buldum.
Şurada öldü.
Gel.
Yeşilde öldü.
Tamam geliyorum.
İşaretledim.
Yeşilden adam geliyor.
Bunu söylüyor.
Oha. Biri bozuk attı ağzıma.
Abi şunu alalım. Bir dakika. Bir daha yarrağımı atar. Al. Hadi gel attım şimdi. Attım şimdi. Nereden vurdu?
Kim vurdu la seni?
Nerede?
Burada yeşilde.
Abi.
Şeyde. Yeşilde pencerede.
Tamam. Öldü, öldü, öldü.
Meteor.
Adamsınız.
Kafanda köpek. Şurada bir UAV atalım ya.
Ben size bir UAV atayım. Size strike aldım. Oğlum 4'e 4 kaldık ha.
Prison. Prison'da.
4'e 4 kaldık. Öyle salmayın.
Aynen doğru diyorsun.
Oyunu salmayın, 4'e 4'üz.
Doğru diyorsun kardeşim. Haklısın. Dikkat. Aa bak sesleri geliyor.
Hey guys.
Hala guys.
Hello.
Aa.
Girls. Lan çıksana.
Aa, hepsini abi iki oldu. Aa.
Ya Süleyman.
Aldım ikisini. Çatalar çatalar.
Nerede?
Aldım ikisini. Çata çata.
Ja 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 ja.
Salak gibi bekleyeceğim çata burada.
Ah be. Orada birini düşürdüm. Orada orada orada. İçeride yine içeride içeride. Kerem orada. <laughs> Çok iyiydi. Gel gel merdivenden geldi. Merdivenden geldi.
Lan gene mi bitmedi?
Merdivenden geldi. Merdivene çıktı daha doğrusu. Altta.
Lan lan merdiven.
Altta altta.
Burada.
Geberdi. <laughs> Baba geldi baba. Mert'e vermiş. Ben yukarıdan vurduydum ama. <laughs>
Altaymış oğlum adam.
Ona ateş ettik işte ikimiz. Mert'le birlikte.
Au.
Mert Show.
Silahımı sevdin mi?
<laughs> Çok iyi dostum.
Kumarcı Mert.